Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekiple gruplara ayrılıp şu kelimeleri niye söylemiyorum hala sıkıntılı zaten. Kelime anlatmaya çalışacağız. Kazanana hediyemiz olan şu PlayStation 2. Evet, kazanan kim sizce?
Ben. Biz.
Neyse, videonun sonunda zaten görürsünüz.
Biz oğlum.
Kanka bence de biz olacağız.
Yani biz de.
Bu arada gruplara dağılımı şöyle. Ben Silence, yani diğer adıyla Taha. Burada Edison, <laughs> diğer isim de Edin zaten. Çok değişikliği yok. Burada da Hydra, sanalda arkadaşımız kendisi falan bir şeylerle tanınmaya çalışıyor. Diğer ismi de Emin. Beni zaten kanaldan bilenler biliyor. Gereksiz yere kendimi şey yapmaya gerek yok. Hediyemiz olan bu PlayStation içerisinde ekstra olarak da PES 2013 verilecek. Grupta ben Taha ile olacağım. Edin'le de Emin olacak. Fazla uzatmaya gerek yok. Videoya geçelim. Kimi kazandığını anlayacaksınız. Taha ile biz kazanacağız. Arkadaşlar ilk önce Taha bana anlatacak. Sonrasında Emin'le Edin bir şekilde kendilerine birisi seçip anlatacak. Sonrasında ikinci olarak ben Taha'yı anlatacağım. Diğer turdan kim artık birbirini anlatacaksa. Anlamışsınızdır zaten bu kadar kısmını. Kardeşim aç şarkıyı sen.
Ver müziği.
Lan niye basmıyor bu?
Başlıyorum.
Oğlum bir şey anlaşılmıyor amına.
Kesmeyeceğim ya. Başa al.
Zamanlayıcıyı baş... Bu arada... Dur. Bu arada 2,5 dakikamız var. 2,5 dakika içerisinde 8 tane kelime var herhalde elimizde toplam olarak. 8 tane kelimeyi anlatmaya çalışacağız. En fazla puan alan PlayStation 2'nin ödülünü kazanacak kişi olacak, işte grup olacak.
Tamam hadi tak şunu. Başlıyorum. Başlat. Musluk.
Muz.
Musluk.
Muz.
Musluk.
Buçuk.
Musluk.
<laughs> Ne anladın? Az adam akıllı hitap et.
Muz. Muz.
Buç.
Muz.
M.
Ha, M. Muz.
Muç.
Mus.
<laughs> Müzik mi?
Mus.
<laughs>
Mus. Mus.
Muç.
Musluk.
Oğlum ne anladın? La gel. <laughs>
Palto.
Mal.
Palto.
Malzo. <laughs> Oğlum ne anladın?
Ne alaka?
Palto.
Bal.
Pal.
Bat.
Pal.
Pal.
Palto.
Palzo.
Palto.
Palo.
To to.
Do.
To palto.
Paldo.
Palto.
Pal.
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 Pal. To.
Pal.
To.
Zo.
O. To.
To.
Ha.
Palto.
Evet. Bir. Dondurma.
Dondurma.
İki. Bakkal.
Bakkal.
Üç.
Dolap.
Çorap.
Dolap.
Çorap.
Do. Do.
Do. Lap.
Lap. Heh. 4. Buzluk.
Gözlük.
Buzluk.
Ne?
Buz. Buz.
Bur.
Buz.
Bur.
Buz.
Buş.
Buz.
Buz.
Z, buz.
Buş. Bu.
Buz.
Bu.
Buz.
Buş.
Buz.
Buz.
Luk.
Buzluk.
Evet. 5.
Buzluk ne amına koyayım?
Kol.
Don.
Kol.
Dop.
Kol.
Gol.
Koltuk.
Koltuk.
6. Bavul.
Bavul.
7. Musluk. Musluk.
Ne?
Musluk.
O ne amına koyayım?
Mus.
Buş.
M M M M M A M Mus.
B. B. P. Push.
Mus.
Pusht.
Mus. Musluk. 2. Musluk.
Puşluk.
Mus.
Z. Z. P.
Bitti.
Bitti.
A, B, C, C.
Bitti.
Süre bitti herhalde. Sesi geldi.
Musluk.
Puşluk mu?
Musluk.
He, musluk mu?
Amına koyayım yarım saat 7 tane bildik.
<laughs> Abi puşluk gibi okuyorum amına koyayım, ne diyeyim?
7 tane. 7 tane bildik.
Oh.
Mus.
Oğlum harbi anlaşılmıyor. Puşluk diye söylüyorum zannediyorum.
Mus diyor.
<laughs> Abi şey gülesim geldi. Puşluk diye. <laughs> İçim geçti puşluk kelimesine.
Şunu amına koyayım. Bunu yazana kim? Edirne.
Ben.
Tamam, Edim'le bir şey yapsın gelsin.
Şimdi başladı. Pa. Pa pa.
Pa.
Pat.
Pat.
Ya.
Patta.
Papatya.
Papatla ana. Papatya.
Papatya ya. Papatya.
Papatya.
Papaya papaya. T yok. Papaya.
A ne?
Pa.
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 Ya.
Ya.
Heh.
Papaya.
Heh. Bir.
O ne amına koyayım?
Ek.
X.
Ek ek.
Et.
Ek. Ek ek.
S.
Ek.
Ne?
Ekvator.
O ne amına koyayım?
Ek. Ek. <laughs> Allah cezanı versin ek.
S.
Ek ek.
Ez.
K K ek.
Et.
Ek.
Ezberçiyim.
Ek.
Et.
Lan et değil ek.
O ne diyor oğlum bu?
Lan ek ek git.
Pas hakkınız var.
Pas veriyor.
Ya geç
Heh.
Pas hattını aşağı at.
sikerim amına koyayım.
Glo. Global. Global.
Global.
Global. Leylen. Global.
Global ne amına koyayım?
Ha?
Global ne amına koyayım? Öyle bir kelime mi var amına koyayım?
Ne lan? A.
A.
Ra.
A da.
Ra ra.
Ra.
Ba.
Aba.
Araba.
Araba.
Seç.
Ne?
Seç.
Ne?
Seç. Seç seç.
Bunu hak etti.
Ya geçiyorum ya.
Bir hakkınız bitti. Geçme hakkınız bitti.
Ne kadar var amına koyayım? Kaç tane yaptın?
Mal bir tane geçtik.
Tamam, bir tane daha geçtin, iki oldu.
İkinci geçişiniz kanka. Pas atışınız.
İkinci geçişim bu.
İyi tamam. Gü.
Gü.
Neş.
Güneş.
Amına koyayım, bu
Pan.
Baş.
Pan pan. Pan.
Pas mı?
Pandanın panı.
Pan.
Pat mı?
P A N pan.
Pat.
Lan pat değil pan.
Pan.
He? Jur.
Ne?
Jur.
Panjur mu?
Evet.
Panjur.
Ko. Ko.
Ne?
Ko.
Kroma.
İçine gir.
Ko.
Ko.
Ro.
No.
Ko. Ro. Na.
Korona.
He?
Azıcık daha bağırsa duyacak zaten.
Ek.
Anan.
Bitti mi?
Bitti.
Süreniz bitmiş gençler.
6.
Kanka o kadar bağırdın ki ben bile duydum kulaklığın arkasından.
<laughs> Her aynı şeyi diyecektim lan.
Orospu çocuğu.
Şşş, küfür.
Abi ekvator nasıl bilemedin ya?
Bitirdin mi?
Ekvator.
Şu amına kodum müziğini başlat.
Şşş, tamam dur. Sal şunu bana.
Aç şunu. Açacaksın sadece.
Başlattın mı?
Evet.
Bağlama.
Ba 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 la baba balaba balaba ba la balama bahama
Ba. La. Ma. Ba. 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 La. Ma. Ma. Ba.
ba ra la balaba balaba bala
La. La. Ma. Ma. Bağlama.
bala
Ma.
ba ba pa ba balaba işte amına koyayım.
Ma. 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 Me.
Alaba
Me. <laughs> Oğlum süremiz gidiyor. Ba.
ba la b b B.
La. Me. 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 <laughs>
S.
Bağlama.
Balaban.
Ay amına. Ba.
Ba.
La.
La.
Ma.
Ma.
He.
Az önce söyledim.
Gerizekalı bağla pe diyor amına koyayım.
Balama 3 kere söyledim amına koyayım.
Hayır balama diyor. Hala balama diyor.
Ne ne?
Ne?
Ba.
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 Va.
Ba.
Ba.
La.
La.
Ma.
Ba.
Ma.
Ba.
Ma.
Ma.
Ay anam bakayım.
Balama.
Oğlum ha, tam balama mı diyor?
Ha.
Bağlama amına koyayım. Neyse sen.
Pont.
Bon.
P.
P.
O.
O.
N.
N.
T.
Pon. Pon.
Pont. Heus.
Panderus.
Oğlum Deus ne amına koyayım?
Pont.
Pont.
Heus.
Erus. Pondero.
Heus.
Yok Ares amına koyayım.
Erus.
Heus.
Enyus.
Heus.
Eyus.
Heus. Amına koyayım.
Pondeus.
Heh, aferin. Deb.
Zebra.
Deb.
Gleb.
Oğlum bir tane <laughs> deb amına. Deb.
Rep.
Deb.
Leb.
Deb.
Deb.
Ri.
Debi.
Deb.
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 Tamam deb. Deb.
Deb.
Debriyaj.
Ama nasıl lan?
Evet. Meditasyon. <laughs> Aferin lan sana.
Meditasyon.
Jandarma.
Candar.
Ay, kırmızı mavi.
Jandarma.
Adamsın lan. Bisiklet.
Bisiklet.
Adamsın lan. Kaç saniyemiz kaldı? Kutup.
Ne?
Kutup.
Ku.
Ayı ayı.
Ayı.
He, nerede yaşıyor amına koduklarım?
Ayı. Kutuplar. Boz ayısı. Kutup.
Adamsın lan. Begonvil.
Beethoven.
Ananın Begonvil.
Bitti bitti.
Bitti mi lan?
Ya amına koyayım. Begom.
Ay.
Bu mal yazdı onunla.
Ciğerim ağrıdı amına koyayım.
Begoven. Beethoven oğlum. Yine.
Mal geç şimdi sen şey yapıyorsun.
Believer kanka.
Evet kardeşim. Starbucks.
Ne?
Star.
Öyle yarrak gibi.
Da.
Star.
İşte öyle.
Ne?
İşte öyle yarrak gibi gelirsin.
Ana anama. Star.
Anlamıyorum.
Katalog.
Ne?
Kata.
Katalog.
Evet. Aa.
Aa saymam, katalog dedi.
Katalog dedim.
Katalog dedi. Katalog dedi abi.
Hayır katalog.
Katalog.
Yok kanka doğru dedi, doğru tamam.
Tamam şimdi olsun.
Ya saniye mi yeme anan? Televizyon. <laughs>
Televizyon.
Sünger.
Ne?
Sünger.
Ne?
Sünger.
Sünnet.
Sünger.
Sünger.
Evet. Adam. Vites kolu.
Vites kolu.
Ha?
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu. Bu viteste böyle.
Anasının ama müzik çalmıyor lan.
Orak. Orak.
Orak.
Ha?
Yok siktir git. Amına koyayım ne ya?
Yazıcı.
Ne?
Yazıcı.
Yazıcı.
Reseptör.
Sikeceğim lan müzik çalmıyor.
Ne?
Reseptör.
Reseptör.
Oğlum bunlar bağırıyor.
Çünkü yeri geçmiş.
Starbucks.
O ara geçmiş.
Ne?
Star. Yıldız.
E.
Tilbe.
İngilizcesi.
Star.
Box.
Ya bir siktir duyuyor amına koyayım
Starbucks.
Evet.
ya.
Bildi.
Yıldız İngilizcesi star diyor. Nasıl duyuyor amına koyayım?
Yıldız Tilbe amına koyayım.
Kanka ya duydum ya.
Oğlum bir şey diyeceğim, duyabiliyor musun?
Nasıl diyemiyorsun yarram? Yıldızın İngilizcesi.
Ağzını okuyorum.
Ay yıldızın İngilizcesini okudun ağzından. Ne ağız var?
Yıldız dedim. Yıldız dedim.
<laughs> Ne azlar bir canım.
Yıldız dedim. Sonra İngilizce dedim. Okudu işte amına koyayım.
Bu arada kaç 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 biliyorsunuz mu?
Şimdi İngilizcesini böyle anlatıyor. Bilmiyorum ama biz yendik yine.
Biz herhalde 8'i bildik.
Toplam her türlü biz siktik yani.
Kanka bir dakika, daha demin kaç tane bildiniz?
5.
Lan kulağım sikildi,
7 7
5 6
kapatın şunu.
5 daha.
7'de oğlum 5 6.
Hayır bir dakika. 7.
Kaç tane vardı?
Ay.
Bilemediğim
Tamam
Kulağım öldü amına koyayım.
şeyler.
kanka kulaklığı çıkar.
Az bir dakika, ben de hesaplıyorum. 7 5 daha.
Oğlum ben hepsinin kaç tanesini bilemedim?
Kanka az bir dur, bunun beyni yok amına koyayım.
Ben kaç tanesini bilemedim?
7 5 daha kanka.
Biz 7 bildik ilk elde, sonrasında 8 bildik.
Hayır oğlum.
Hepsini bildin mi ben?
Bildik kanka.
Ben hepsini bildim mi?
Hepsini bilemediniz oğlum.
Tabi oğlum bildi ya hepsini.
Hayır hepsini bilemediniz.
Koydum böyle.
Hatta
Koydum böyle. 7
2
işte 6
6
tane kalmış.
7 6 daha.
14 14
14 8 6 daha.
14
<laughs>
<laughs> Oğlum 7.
13 14. Ya bir şeyle yendiler ya.
Aha yendik.
Mal 13.
Abi 7 7 6 7 6 7 6 14 8
8 ne 7 6 daha 13 yapıyor. 14 değil amına koyayım.
Sikeceğim seni adam kişi bilemedi.
6
Oğlum buraları çekiyoruz değil mi? Ananı sikeyim, aşırı komik oldu.
Evet.
Ya sen.
7 6 14 diyor.
Ben bir de sayıyorum böyle.
Salak amına koyayım. 7 6 daha 14.
Kanka bir de ben böyle sayıyorum.
7 6 14 8 artı 14.
7 6 14 diyen de ne bileyim. Sayacı kapa artık, kapa.
Mal orada.
Kulağım sikildi.
Allah cezanı vermesin.
Sikten sikten kelimeler yazmış, bari vites kolunu nasıl bildin? Ya böyle böyle yapıyor.
Kanka vites koluna böyle böyle yaptı ya.
Gerçi bu da bana böyle yaptı da.
Sen debriyajı nasıl bildin direkt?
Böyle yaptı ya Ege.
Amına koyayım böyle yaptı, şeyi yaptı ya. Amına koyayım el freni deyince dep dedi, aklıma arabadan debriyaj geldi. Oğlum ya.
Evet arkadaşlar, kazanan grup şu ikisi, Edin ve Emin, yani diğer isimleriyle Hydra ve Edison. Onlara ödülümüz olan PlayStation'ı armağan etmek istiyorum.
PlayStation.
Oğlum bari bu kadar yapmasaydın ya.
Dur dur dur.
Kim ne yapıyor amına koyayım?
Durun oğlum ya, hediye edeceğim, bekleyin.
Kanka ne yapıyorsun?
Amına koyayım.
Lan PlayStation çaldı
Yıktın yıktın.
Dızcı Faruk gidiyor.
gidiyor amına koyayım.
Yıktın yıktın.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu hafta video yetişmemişti ama videomuz bu kadardı. Kendinize dikkat edin.
Silence.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Ekip Efirli size sevgiler.